Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Bir dakika mikrofonum. <laughs> Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Kasım 2020 yorumlarınıza geldik. Biraz rötarlı geldi, kusura bakmayınız. Bu 30 Ekim'de meydana gelen İzmir depremi beni <clears throat> oldukça derinden etkiledi. Ben de İzmirliyim. Benim de eşim, dostum, kardeşim var orada. Bunun dışında zaten İzmir'imi tabii ki tek geçiyorum. Bu yüzden <clears throat> az buz da şey yaşamadılar. İzmirli arkadaşlarıma, hemşerilerime tekrardan çok çok büyük geçmiş olsun diyorum. Allah'ım bir daha yaşatmasın bu tarz bir şey. Beterinden saklasın. Artık beter, tövbe yarabbim. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu arada her videomda da belirtiyorum. Size de belirteyim sevgili arkadaşlar, boğa arkadaşlarım. Hala İzmir'de olan olaylara, oradaki insanlara yardım eli uzatmak isterseniz ve bu konuda bir hassasiyetiniz, duyarlılığı olan arkadaşlarım varsa www.bizizmir.com adresine girerek oradan yardım paketlerinden herhangi birini alabilir ve böylece bir katkıda bulunabilirsiniz siz de İzmirli kardeşlerimize. Aşağıda linki veriyorum, sabitliyorum da açıklama bölümünde, yorum bölümünde, okey. Evet, şimdi <clears throat> rötarlı gelmesinin sebebini açıkladım. Enerji bulamadım çünkü kendimde. Gerçekten çok üzüldüm. Hala da tam olarak toparlanmış değilim aslında psikolojik olarak ama bunlar tabii bir takım birikimlerin de sonucu oluyor. Mutlaka siz de hissediyorsunuzdur. Çok garip bir sene, çok garip bir yıl yaşadığımızı, hatta yaşayıp yaşamadığımızın bile artık bilemez olduğumuzu anlamadığımız bir tuhaf alemde gibiyiz arkadaşlar. Evet. Onun için hani mazur görün diyorum. Şimdi Kasım ayı için dikkat ettiyseniz karışık koyuyorum. Burçları aslında karışık değil. Şöyle ki geçen ay ben demişim ki bir arkadaşım hatırlattı bana sağ olsun. Abone bir arkadaşım. En çok izlenme oranı olan arkadaşlardan başlayacağım demişim. Ama tabii bunu unutmuştum ben ve Koç burcuyla başlamış oldum. Sonra işte bu bana hatırlatılınca şöyle bir her videoya göz gezdirdim. Ama dikkatlice baktım. Kim ne kadar izlemiş beni. Hani çünkü nerede benimki, nerede benimki diyorsunuz ama koyuyorum. Koyduktan sonra bakıyorum hiç de öyle güzel bir rakam göremiyorum <laughs> izlenme oranı olarak yani. Çünkü ben de burada free bir hizmet veriyorum. Hani emeğe ve nefese saygı bekliyor insan tabii.
Evet, Başak arkadaşlarım en çok izlemiş beni. En az Yay arkadaşlarım izlemiş. Tabii bu en sona kalanlar Balık, Kova, Yay. En çok serzenişte bulunanlar ama yine en az izleyenler de o olmuş. İşte yani daha denecek bir şey yok. Onun için hiç kimse kusura bakmasın. Bu arada ben bu sona kalma, dona kalma meselesini de hala anlayabilmiş değilim. Şu vakte kadar şu hani hepimizin moralini bozan bu İzmir olayına kadar ben uzun süredir, aylardır vaktinde video koyuyorum. Vaktinde aylık videoları koyuyorum. Hatta patır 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 arka arkaya koyuyorum. Yani kimse bir zaman kaybetmiyor ki benim aylık videolarımda. Bu kez biraz rötarlı oldu. Onu da açıkladım zaten. Evet. Şimdi sıra boğaya gelmiş. 4. sırada boğa yer alıyor çünkü. Evet, arkasından sırayı izleyeceğim. Sevgili arkadaşlar. Genel yorumlardır, unutmayınız. Yeni bir deste açtım. Ostara Tarot destesi. Evet. Ve bu destemi kullanıyorum. <clears throat> Açıklamasını videonun en başına yapmıştım. Sosyal medya linklerimden beni takip edebilirsiniz. Açıklama bölümünde var. Ayrıca detaylı yorum için ise lütfen e-mail adresim yoluyla bağlantıya geçiniz diyebilirim. Şimdi sevgili boğalar için kartlarımızı karıştırıyoruz. Evet, boğa burcu için. Kasım 2020 boğa burcu için. Boğa burcu arkadaşlarım için enerjiler ne yönde bu ay? Hangi enerjilerin farkında olması gerek sevgili boğa arkadaşlarımın? Kasım enerjileri <clears throat> ne arz ediyor boğa arkadaşlarıma? Boğa arkadaşlarım için boğa burcu Kasım 2020. <clears throat> Bu arada aksırır, tıksırır ya da öksürürsem kusura bakmayınız. Böyle mevsim geçişlerinde benim hep alerjik rinit tarzında böyle bir kronik oluyor burnum. Artık kusura bakmayın yani. Lütfen yorumumun içeriğine odaklanın diyebilirim ancak.
Evet sevgili boğa arkadaşlarım. Bakalım ilk kartınız ne diyor? Güzel bir şeyler diyor. Evet, değnek altılısı çıktı. Uhu, zafer sizin oluyor boğalar. Evet, sizi bir başarı, bir zafer bekliyor sevgili boğa arkadaşlarım. Ne güzel değil mi? Resme bakar mısınız? Evet. Balık kız. Aha! Ama yuh yani. Evet, boğa arkadaşlarım, İmparatoriçe. Huu, daha ne olsun ayol. Bir de majör kart çıktı İmparatoriçe. Evet, bir yeniden doğuş var. Bir kazanılan bir zafer ya da kazanılacak bir başarı var hayatınızda. Ve yeni bir dönem açılıyor sanki. Ve verimli topraklara oturacağınız bir süreç başlıyor gibi. Ay! Ay şu iki kart bile yeter yani boğa arkadaşlarım. Üçüncü kartınız. Haydi. Evet, bir majör kart daha. Yalnız bu sefer asılan adam çıktı. Evet, asılan adam yalnız bir şeyleri hala doğru bir perspektif diyorum. <laughs> Bak ters ya burada asılan adam. Perspektif dedim. Evet, doğru bir perspektiften bakamadığınızı ve sizi perspektif değişimine davet eden bir majör kartta çıktı. Sanki hayatınızda yeni gelişmeler olacak, yeniden bir doğuş olacak ve canlandırıcı, iyileştirici, yenileyici enerjiler kapıda, fakat bunu engelleyen bir enerji, bir blokaj ya da sizin yarattığınız bir blokaj var. Bu bir zihin blokajı da olabilir, duygusal bir blokaj da olabilir. Ama evet, şimdi kiminizin de elinde olmadan kontrolü dışında bazı gezegensel durumlar sebebiyle veya bu hani biliyorsunuz Mars retrosu atlattık, Merkür retrosu anca düze geçiyor şimdi. Bunların da üzerinizde yarattığı bir <clears throat> durgunluk, hareketsizlik ve ertelenmeleri yaşadığınız bir süre daha yaşama ihtimalinizin olduğu bir durumu gösteriyor. Ama bunun sonunda eğer bir şeyleri zorlamazsanız ve kendi içinize çekilirseniz, kendiniz bir daha bir şeyleri gözden geçirirseniz hayatınızda, biraz farklı açılardan da meselelere bakabilirseniz, bunun sonucunda bir çözüm bulabileceğinizi ve <coughs> pardon, aydınlanma yaşayabileceğinizi de söylüyor aslan adam.
Yani yeniden bir doğuş bu sayede de olacak gibi. Öyle zort diye bir yeniden doğuş olmuyor. Tabii ki bir sürecin sıkıntıları da oluyor, değil mi? Geçiş sıkıntıları oluyor. Her geçiş döneminde olduğu gibi. Bir evreden başka bir evreye atlarken öyle hemen bu evre bitti pat tamam hadi yeni evreye kucak açalım lay lay lom olmuyor. Çünkü eskiyi bırakmakla yeniye alışmak arasında sizin de tabii işin içinde eski alışkanlıklarınız olabiliyor, eski kişiliğiniz olabiliyor. Efendim ya da ilişkiniz, işiniz, yaşam tarzınız her neyse. Ama sanki daha büyük potansiyelli ve sizi daha ileri bir çıtaya taşıyacak enerjiler geliyor sanki buram buram. Değnek altılısı ve İmparatoriçe kartıyla. Fakat hala anlamadığınız ya da görmek istemediğiniz ya da göremediğiniz bir şeyler var gibi ve bu enerji tıkıyor gibi bu yeniden doğuş ve bir şeylerin yeşerme, hayatınızın tekrar hayat bulma mevzusunu. Bu sizin kendi hayata bakış açınızdan da kaynaklanan, yani yamuk bir bakış açısı, çarpık bir bakış açısı sebebiyle de olabilir. İşte zaten bu sebeple asılan adam çıkar genelde. İşte o çarpık, hani çarpık yapılaşma gibi düşünün. Çarpık, kafanızdaki çarpık zihin yapılaşmasını düzeltmedikçe, yani belli bir ilişki, belli bir iş meselesi, belli bir hayat tarzı ya da kendi alışkanlıklarınız ya da kendi zihniyetiniz, duygularınız, psikolojiniz üzerinde gereken çalışmayı yapmadıkça ve hep dışarıdan sanki bir takım etkilerin sizi durdurduğunu düşünen bir kafa yapısına girerseniz işte bu çıkmaz sokak oluyor. Çıkmaz sokakta asılan adam oluyor. Ama aslında o sokak çıkar. Ne zaman çıkar? Siz bir şeyleri tekrar gözden geçirip nerede hangi detayı atladığınız, hangi hatayı yapmış olabileceğiniz, sizi bu noktaya getiren şeyin sebebini bulmak için şöyle bir köşeye çekilmeniz vasıtasıyla olabilir. İşte o zaman bir aha moment yaşayarak, yani aham evet şimdi buldum, jeton düşüyor amiyane tabirle ve bir aydınlanma yaşanıyor. O zaman işte düze geçebilirsiniz ve hayatınıza artık girmesi gereken yüksek potansiyelli ve iyileştirici ve pozitif enerjiler girebilir sevgili boğalar. Yani ya bir şeyler sizi durdurmuş ve durduruyor ya da bir şeyler artık harekete geçse bile okey siz duruyor gibisiniz.
Nerede duruyorsunuz? Yani bir ilişkide mi bir tıkanıklık var? Bir şeyler mi gecikti? Buna da öfkelendiniz mi? İstediğiniz zamanda olmuyor mu bir şeyler? Evet. Ya da iş yaşamında mı bir tıkanıklık oluyor? Belki evet dış koşullar sebebiyle mi biraz böyle asıldım, asıldım, kaldım, tıkandım, kaldım moduna mı giriyorsunuz acaba? Şu an için söylemiyorum. Belki şu anda bunu yaşayan boğalar olabilir ama ne yapmaları gerektiğini söyledim zaten. Fakat süreç içerisinde bunu yaşayacak boğalar da olabilir. Henüz açığa çıkmamış olabilir bu enerji. Önünüzdeki süreçte görünüyor çünkü. O zaman bu söylediklerimi hatırlayın derim arkadaşlar. Son kartınız ise, işte bu güzel oldu. Evet, Queen. Hem de ne Queen bu? Sanki para kraliçesi gibi. Ay, direkt sizi temsil eder o zaman. Evet, bir para kraliçesi çıktı sanki burada. Ama yine de emin olmak istiyorum. Bunlar yeni kart olduğu için ara ara bakıyorum. Doğru mu acaba diye. Çünkü sadece Queen yazmış. Hangi Queen onu yazmamış. O resimlere bakarak anlıyoruz. Fakat tabii çizimler farklı yani. Klasik tarot gibi değil. Bana göre sanki para kraliçesi gibi. Evet, doğru, para kraliçesi. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, para kraliçesine doğru evriliyorsunuz. Yani sonuç olarak o söylediğim bu imparatoriçe enerjisi ve başarı ve zenginlik, refah günler geliyor size ve sizin olacak. Ama arada bir rötar durumu var gibi aslan adamla. Bir şeyler rötara giriyor gibi bir ara ama bu geçici bir durum sanki. Eğer bu geçici durumu zorlamaya kalkarsanız ve illa sizin istediğiniz vakitte ve sizin istediğiniz şekilde olsun diye inatlaşırsanız o zaman daha da blokaja kendinizi sürükleyebilirsiniz. Her şeyin durduğu an aslında bir fırsat oluyor. Ne için fırsat? Durmak için ve düşünmek için bir fırsat. Hatta biraz artık hani kalabalık ve kafa kalabalığından uzaklaşmak ve bir sessizlik içinde doğruyu bulmak, kendi iç sesinizi dinlemek için bir fırsat. Okey? Yani bu kartın çıkması o kadar kötü bir şey değil. Zaten olumsuz bir kart değildir. Sadece neyi anlamanız gerektiğini gösterir yani. Neyi anlayacağınız da sizin kendinizle baş başa kalmanızla alakalıdır. Bilmem anlatabildim mi? <clears throat> Sanki zaten bu durum çözümlenecek gibi. Evet, çünkü o kadar güçlü bir enerji var ki dibinizde imparatoriçe enerjisi. Buradan sanki böyle bak bunu uyan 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 diye sizi o hareketsizlikten kaldıracak yüksek bir enerji bu. Sanatçıların da kartıdır imparatoriçe. Hani böyle sanatsal yetenekleriniz varsa müzik, resim, tiyatro, medyacılık, El işleri, el sanatları veya hani sanatın herhangi bir kolu, okey? Mesela bu konuda da yüksek potansiyel taşıyan bir enerjidir İmparatoriçe. Çünkü İmparatoriçe artık adı üstünde yani, okey? Tahtında oturan doğa, tabiat anadır, anaç bir figürdür. Annelik duygusudur, bir anne figürünü de gösterebilir. Evet, kimileriniz annedir belki bunu izleyen ya da annesiyle ilgili bir durum vardır icabında. Askıya alınan veya kendilerini askıda hissettikleri. Ama bakın sonra yine anaç bir enerji var burada. Bu da İmparatoriçe kartına çok benzer, çok enteresan. Aynı açılım içinde iki tane kart çıkmış ve gerçekten güçlü bir dişi enerjiyi gösteriyor her iki kartta. İmparatoriçe ve Para Kraliçesi. Ve Para Kraliçesi de İmparatoriçe enerjisindedir zaten. Evet. Ama bu majör bir kart tabii. Yani hayatınızın hangi dönemecinde olduğunuzu gösteriyor ki bu gerçekten güzel bir dönemeç aslında. Ha, beraberinde bazı sıkıntıları getirmiş olabilir. Evet ama sıkıntısız ya da değil mi, geçiş dönemi olmadan diğer evreye atlanmıyor demiştim. Hani doğum sancıları gibi düşünün. Bazen hamile kadınla da resmedilir İmparatoriçe. Bunu dinleyen, bebek bekleyen boğalar varsa bir bebeğin doğumuyla alakalı bir mesajı da veriyor olabilir. Belki bir bebeğin doğumuyla alakalı bir rötar durumu olacak olabilir. Ama sonra bakın yine bir anne figürü var burada. Yani sonuç güzel gibi görünüyor. Bunun dışında ola ki bir projeniz var. Bir iş girişimi için. Düşünceleriniz, parlak fikirleriniz var. Diyelim ki bir işi geliştirmek ya da bir iş aramak, iş bulmakla ilgili bir durum var. Bence bir başarı var zaten. Bak değnek altılısı var dibinde. Ama hani bu enerjilerle birlikte bir aralık, bir bu mola dönemi de var sanki. Ve bu gerekli bir mola gibi sanki. Bu fiziksel bir şey de olabilir bazı boğalar için. Ruhsal düzeyde bir şey de olabilir ama dış etkenlerden kaynaklanan ve zamana bağlı bir şey de olabilir. Ama sonuç itibariyle bu askıdalık durumu çözülüyor gibi ve para kraliçesiyle bereketli topraklar sizi buluyor. Sevgili boğalar, belki yatırımlar yapacak olabilirsiniz. Belki yatırım için elinize fırsat geçecek olabilir. Dediğim gibi bir anne figürü bunda rol oynayacak olabilir. Veya siz anneyseniz annelik rolü içinde nurturing dediğimiz böyle bir koruma ve besleyici, ruhsal besleyici bir kişi rolünde yer alabilirsiniz aileniz içerisinde.
Bunu izleyen boğa erkekleri ise bu hayatlarında karşılarına çıkabilecek veya hayatlarında var olan bir imparatoriçe ruhu taşıyan bir para kraliçesi de olabilir. Toprak grubundan olması da mümkün. Oğlak, Boğa ya da Başak burcundan sizin gibi. Okey. Yani burada bakın sizin burcunuzu temsil eden bu kartı da görmüş olduk son kart olarak boğa arkadaşlarım, para kraliçesi. Kral, kraliçe çok fark etmez o anlamda. Evet. Cinsiyet çok önemli olmuyor bazen. Yani ben burada gerçekten çok harika, güzel enerjiler görüyorum. Yani boğaların yaşamında bir şeyler düzeliyor gibi. Çok açığa çıkmamış yüksek bir enerjiler var ve bunlar parayla, finans, iş hayatıyla da çok alakalı gibi. <clears throat> Ha, bir zenginleşme olacak hayatınızda, orası kesin gibi görünüyor. Son kart olarak para kraliçesi çıktığı için. Evet. Böyle ev alım satım, gayrimenkul işleri, emlak işleri, bunlarla ilgili kazançlar da olabilir. Yani ilişki yaşamınız açısından düşünürsek aşk ilişki yaşamında da anaç duygularla dolu, böyle koruyucu, kollayıcı bir sevgi yakalayabileceğinizi ve bunda başarılı olabileceğinizi söyleyebilirim. Fakat tabii her şey tıkırında gidiyor gibi olurken bir ara bir rötara binebilir dediğim gibi. <clears throat> Bir ara var, yani bir rötar dönemi, bir gecikme dönemi var. Bu da sizi işte kızdırıp öfkelendirmesin. Çünkü kızgınlık ve öfkeyle bir yere varılmayacağını söylüyor aslan adam. Okey? Neyi anlamanız gerektiğini anlatıyor size ve anlattım demin. Şöyle toparlarsak, perspektifinizi değiştirin, bakış açınızı değiştirin diyor. Çünkü kişinin bakış açısına bağlı dünyayı nasıl görüp nasıl yaşayacağı, değil mi? Evet, siz o bakış açısını daha olumlu bir yere çevirdikçe bakın olumlu enerjiler adeta ruhunuzu ve etrafınızı sarmış durumda. Evet, başarı kartıyla, değnek altılısı, İmparatoriçe kartıyla, güzellik, sanat, yeniden doğuş, verimlilik, verimli topraklar, iyileştirici, canlandırıcı güzel gelişmeler ve para kraliçesiyle. Bereket dönemi, güçlü bir dönem, korunma ve evet ruhunuzun da beslendiği bir dönem, para durumunun iyileştiği, Belki de yuvanın sağlam olduğu, evet, sıcak bir yuva dönemi de olabilir bu. Kimileriniz evlenmek isteyecek olabilir. Evet, bir şeyler rötara giriyor gibi olsa da sonuçta bak bir evlilik de görünüyor gibi geldi bana para kraliçesiyle. Evlenme arzusunu ve sadakat dolu bir ilişki, sıcak gönüllü bir ilişki için gerekli zemini hazır olabileceğini gösterebilir. Muhtemelen, yani yüksek ihtimal sizi temsil ediyor bu kart sevgili boğa arkadaşlarım. Boğa kadınları için söyleyebilirim bunu. Ama boğa erkekleri için de kendileriyle eş değer ruhta bir kadın da olabilir bu. Evet, çok güzel. Bence çok güzel çıktı. Kasım ayı biraz daha güzel sanki. Bazı burçlara da böyle bazı güzel kartlar çıkmıştı. Ama arada bir bit yeniği oluyor tabii. İşte aslan adam meselesini anlattık demin. Bir şeyi aceleye getirip didiklemeyin. Her şeyde bir hayır vardır. Önce bir kendi içinize dönüp dur bakayım ya, bir meseleyi bir daha şöyle tekrar inceleyeyim. Gözüme bir şey çarpacaktır diyebilirsiniz ve çarpacaktır da ve bu sefer anlayacaksınız. Belki de düzelteceksiniz. Nerede ne arıza varsa hayatınızda ya da bilincinizde ya da duygularınızda. Okey. Evet, sonuç gayet güzel. Para kraliçesi. Huu, para kraliçesi oluyorsunuz ya da para kralı. Huu. <laughs> Sevgili boğalar, hadi bakalım. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakınız arkadaşlarım. Bay bay.